I know what I must do. I will shred this universe down to its last atom. And then, with the stones you've collected for me, create a new one. A grateful universe.
Born out of blood.
They'll never know it, because you won't be alive to tell them.
Şap tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye geziyorsunuz.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Maata benim paşa da hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil babanın amına koyayım. Eti de benim kemiği de benim amına koyayım. Sadece küfür ettim bu şarkının amına koyayım. Kendimi deli ettim amına koyayım. Beni darlayan ne varsa onun amına koyayım. Bunu çocuklara dinletmeyin, bir de kumar oynamayın. Şekeri ve o dedeyin amına koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın. Anılar, anılar. Sokaktaydım geziyordum pantolonum kadife. Seninle biz akranızda sen yine de abi de. Erkek olan abidin gel götün yersen hadi kaç. Sabah sütle mali bu ne kapışak mı hadi be. Dün rüyamda habere kafa tuttum abi be. Şu kafam aynı makine üçlük soktum kabine. Hakim olacaksın diline lan libine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Maata benim paşa da hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil.
Senin amına koyarım ha. Yaslanırım para bana yastık gibi. Ev diyorsun bro fakat evin bana yazlık gibi. Almanya'dan şarkı çalan lavuklar cover yaparak zengin oldu aynı Zeynep Bastık gibi. Kızım fazla kaşardı ve sündürdüm. Çatı katı geçip Rumi ile gece tüttürdüm. Gittim McDonald's'a, kasiyer dedi ne alırsın? 3 TL fark verdim, sürtüğümü büyüttürdüm oh. Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar, ben sema sana pikeyim oh.
Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim oh. Fazla estetiğim sanki Pinterest'im. Kızlar taş gibi cano, ben bu gece putperestim oh. Elit kızım Burberry'den şanıydı. Siktiğim kız Cihangirli demir kubus fanıydı. Yapmazdım müzik paraya doysaydım. Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın. Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına AirTag koysaydın.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Maada benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyetçi diyenlerin
Performansım için çok özür dilerim.
Ah, dileme.
Dert değil. Çekide de sen olmasaydın son vuruşu yapamazdım.
Oyuncu 222, sen iyi misin?
Evet. Teşekkür ederim. Beni takımınıza aldınız.
Bu arada abi sen de çok iyiydin ha. Taşı böyle tek atışla devirdin. Bir de aynı böyle alçaktan attın. Bam diye.
Abartma canım.
Profesyonel beyzbolcu gibiydin aynı.
Sana ne demeli? Beşiktaş'ta yıkıp geçtim. Elini göremedim. Dövüş filmi gibiydi.
Daha neler.
Bırak palavrayı.
Hadi bakayım. Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
72 yılda.
Sensin dönek.
Evet.
Sen 12 Eylül
Döneksin.
Ahlaksız.
gel, 12 Eylül geldiği için.
Döneksin.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Dur.
Aa bak.
Dur be.
Savunmadım. Çıkar göster.
Dur.
Ben göstereceğim.
Dur, rahat ol.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş. Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
Lütfen.